Yanımda Prokış var. Hoş geldin Prokış. Chatten yazayım. Hoş gel. Hoşa gel mi? Hoş geldin Prokış. Arkadaşlar, Prokış takipçimiz bizim. Hoş geldin Prokış.
Evet.
Ben video çekiyorum diyeceğim.
O, yanlış yazmış.
Ben video çekeceğim. Ben video ay çektim yani çektim.
Hoş geldin. Arkadaşlar like atın, abone olmayı unutmayın.
Kanal evet. İnşallah Prokış da öyle der. Ok mu ne oku?
Hatta
Ha ben videoyu çekiyorum. Tamam tamam. Abone olun. Tamam. Prokış sesimi duyuyor ama ben onun sesini duyamıyorum maalesef ki. Ama Prokış benim sesimi duyabiliyor. Prokış. Şimdi seni kucağıma alacağım, yerinde dur, tamam mı? Şimdi chatten yazacak.
hatta arkadaşlar el, elimde simge var.
Hadi yaş.
Simgede abone olun yazıyor.
Hı. Bakın tamam yazdı. Hı. Bak tamam yazdı. Yerinde dur şimdi Prokış, tamam. Şimdi otuz beş numaradaki eve gidelim değil mi?
Hatta dur, ben benim karavanımla gidelim mi? Bilmiyorum. Arkaya ben sen bin.
Geldik Prokış.
Ne ara geldi gittiniz ya?
Ya Mete ışınlandık ışınlandık.
Ha, otuz beş numara.
Prokış hangi evi yaratayım Prokış?
Geldim.
Bu video bir saatlik. Şimdi yaratalım evimizi. Tamam. Yarattı. Prokış madem seçmedi ben seçeyim. Prokış Mete gelin.
Geldim geldim ben.
Prokış sen de gel. Gitlemedim.
Şu kızı bize arkadaş yapsana.
Ha, dur sizi oda arkadaş yapayım. Dur dur dur.
Yani yanlışlıkla atmadın inşallah.
<laughs> Pardon.
Tabi aramızda sorunlar olabilir. Ay.
Ya Prokış yanlışlıkla yaptım. Bari sen gitme. Mete zaten gelir. Tamam mı Prokış?
Geldim de ben benim. Geldim de bana açsana.
Dur bak Prokış gelmiş. Mete gel.
Oha Mert. O kadar yüksek ki ban yeri. Giremiyorum resmen.
Gelsene.
Dur Prokuz, ben bunun banını çıkarıp oda arkadaşı yapacağım, tamam mı? Şu. Şu ben şuyu nereden bulayım? Videodayız. <laughs> Arkadaşlar eğer siz de
Bizimle karşılaşmak istiyorsanız yorumla like atıp abone olun.
yorumlara Roblox isminizi yazın.
Evet, bu öyle yaparak
Ben zaten yorumlara okuyacağım.
Tamam, sen oku. Join atarak.
Hatta ben Prokuz'u evimize davet etmek istiyorum. Prokuz hiç gel ama gerçek evimize. Hadi Prokuz gel. <laughs>
Prokuz burada. Arkadaşlar e, size join atacağız. O join'i kabul edin. E, o join'i
Evet. Hatta siz beni takip edenlere böyle istek göndereyim. İstek göndereyim. Benim takipçimler mi değiller mi anlatmıyorum.
Bu arada ben oda arkadaşıyım.
Evet, ben, ben bir banyo yapayım. Banyo. Prokuz chatten bir şey yazacakmış galiba.
Arkadaşlar bugün
<laughs> Prokuz.
nerede Prokuz chat'e bakalım. Dur, bunun çok şeyi dur. Ayıp. Mutfakta.
Ayıp mı? Prokuz.
Ay Prokuz ayıp yazdı. Prokuz ne oldu? Neden ayıp yazdın?
Çünkü buradan böyle chatten baktım ayıp yaymış.
Ayıp.
Prokuz bak. Ma. Ma mı?
Ma. Mut. Mahmut da alakası.
Arkadaşlar size bir gizli geçit göstereceğim. Böyle gizli bir geçit var.
Arkadaşlar turnuva yapacağız.
Evet turnuva. Prokuz gel bakalım, turnuva yapacağız.
Tekne turnuvası.
Kabul ediyor musun?
Bakalım chat. Dur. A, dur amca.
Niye amca dedin?
Dur. Müzik şart
Ya niye amca diyorsun Prokuz? Neyse hadi turnuvaya gelin.
Ya tamam ya.
Prokuz.
Tamam ya. Bu turnuvada tekne turnuvası olacak.
Ya Prokuz hadi. Mahmut amca sensin. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Mert, Mert, Prokuz hadi gelin artık tekne yarışmasına katılın.
Mahmut amca. Ay yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Bırakın sen yeni geri gel. Sen bir daha geri gel.
Ne yazmış bu?
Vallahi ben de çıkaracağım, o da oyuncu da arkadaşı yapacağım. Elimde geliyor. Şimdi kendi sırtımı alacakken. <laughs> <laughs> Bırakış dur.
Arkadaşlar buraya ne yazdım? Like at, abone ol yazdım.
Evet, like at, abone ol. Hatta dur ben de onun tabelasını çıkarayım.
Şimdi yarışma yapacağız. Ben şöyle teknemi çıkarıyorum.
Dur ben bir yazayım.
Herkes teknelerini düzeltsin.
Arkadaşlar bunları yapın. Bırakın sen de böyle bir tabela çıkar. Tamam mı? Hadi.
Dokuz ne yazdı? Arkadaşlar hadi yarışmaya katılalım. Yarışma yapalım.
Hadi.
Hatta siz benim tekneme binin. Gezelim.
Tamam.
Dokuz olur mu?
Bırakış. Hadi bırakış. Sen önü bırakayım hadi.
Nasıl gidiyorum ben?
Mert'in dediğini yapın. Ha evet tamam. Arkadaşlar zaten siz de benim adımı biliyorsunuz. Benim adım Mert.
Dokuz gelsene artık buraya.
Ya geldi geldi hadi sen sür. Geldi. O da o da Mete. Evet bu da Mete arkadaş.
Ben
Bak şuraya. Zaten direksiyondaki bak. Dikkat. Hadi sürsene tekneyi.
Geldin mi sen?
Tekneyi sürebilir misin?
Nasıl ya? Dokuz nerede?
Ya burada sürer misin? Bak burada. Yanımda oturuyor.
Ben göremiyorum.
Ya aman. Benim önümdeki Mete arkadaşlar. Yanımdaki de yanımdaki de Mert yaş bakalım. Bakış. Bakış ne oldu? Beni kullanma Mert. Şimdilik chatten yazışım geldi. Tamam. Tamam tamam.
Ben görebiliyorum. Evet, dokuz'u gördüm arkadaşlar.
Neyse. Bakış sesimi duyuyor musun?
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Kendi kanalımda Mert'in kanalından izleyebilirsiniz. Benim kanalımda bir de benim kanalımda yani. Benim gözümden de izleyebilirsiniz.
Evet. Benim gözümden de Mete'nin gözünden de fark etmez. Birazcık da tekneyi ben süreyim mi?
Şu bir yere park edeyim sonra ben Şuraya koyayım.
Tamam. Bırakış sen de sürmek ister misin tekneyi?
Ben sen bir.
Ben tabii bu tabelayla süreceğim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Mı? Bırakış. <laughs> Bırakışa bakıyorum. Şuna bak. Teknenin hızını elli beş yapacağım. Mahmut Mert. Ya bak. Ya bak. Bak seni videoma almam Bırakış. Mahmut Mete'de ödeşelim.
Şuraya
Yoksa Bırakış seni videodan çıkarırım.
Artık şu adayı eve gidiyoruz ya.
İyi eve mi gideyim? Tamam.
Allah pardon pardon pardon.
Ya benim yaptığımda gideceğiz.
Yanlışlıkla dur. Al ben yarattım yeri.
Yo ben yalan. Bırakış benimkini bin sen.
Tamam dokuz on dokuz sekiz
Bırakış. Gel. Bırakış. Bırakış bin. Bin. <laughs> Ya bırak. Bırakış biner misin?
Ben eve vardım bu arada arkadaşlar. Benim kanalımdan gelenler yapıyor.
Bırakış da bildiğine göre gidebiliriz. <laughs>
Ben teknemi şöyle park edeceğim.
Bırakacağım. Tekneyi bin.
Ha tekneyi yerleri
Bak. Hoppa.
Arabamız olsaydı arabamız yok.
Bırakın senin bisikletin ama benim bisikletim değil. Şaka yaptım. Benimki bisiklet değil. Daha iyiydi neyse.
Arkadaşlar tekneye bindik ya. Bir de saklambaçla oynayalım mı?
Ne?
Saklambaç.
Oynayalım. Ebe değilim.
Ebe değilim.
Ebe değilim.
Pro kız nerede? Gel bakalım.
Bırakın ebesin.
Pro kız ebesin.
Ben ben ebe mi? Ya ben ebe ne?
Ben ebe. Tamam sen. Dur, nereye sayacağını gösterelim.
Sen bu kapıdan sayacaksın.
Hayır ya, kapıdan saymasın. Yani, ha tamam, Pro kız orayı say.
Saklanalım birlikte.
Hı.
Bırakın ekranıma bakma lütfen. Lütfen bakma. Bakma.
Ben saklandım.
Ben sana ipucu vereyim. Beni göremeyeceğin için evde saklandık.
Aynen, zaten dışarıda saklanmak yasak.
<laughs> Arkadaşlar bakıyorum kameralara. Bak Prakash burada gitti.
Ben kameralar maalesef ki maalesef ki bakamıyorum. Bakalım Pro kız ne yapıyor?
Hadi Prakash. Ha beni gördün mü?
Özüm patladı.
Şobe. Dur. Şobe şobe şobe. İlk ben ilk ben ilk ben ilk ben ilk ben.
Tamam, şimdi Pro kız beni arasın.
Prakash ikimiz arayacağız.
Hayır, sadece Pro kızı arayacağız.
Hayır hayır ben ikimiz. Şimdi boynu küçültüp bana girmiş olma. Olma.
Ebe, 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 ebe. Mert bak ebeledim. Ben küçülüp e, çalının arkasına saklanmıştım. Ebeledim Pro kız seni.
Ya ben saklambaç oynamayacağım abi. Bu ne be?
Aynen, çok eğlenceli. Neyse boyumu büyüteyim. Büyüttüm. Ne? Ne? Ne oldu?
Bu arada denizde saklanmak var.
Sen dedin. Aa doğru söylüyorsun değil mi? Sen dedin. Oynayacağız hadi. Oyna ya.
Ne yazıyorsun?
Ya.
Sen dedin oynayalım diye. Ya vazgeçtim Prakash hadi. Şey oynayalım mı futbol?
Prokış, Prokış.
Tamam futbol oynayalım hadi. Dur ben top çıkartacağım.
Okulun sahasına gidelim.
Ha okul sahası da mantıklı olabilir.
Çünkü okulun sahasında kaleler var.
Aynen ben o zaman direkt gidiyorum teknemi alıp.
Video yarım saate daha çok var. Neyse zaten bu bir saat bir video. Bırakın şimdi seni. Ya pardon ya. Bırakın seni kucağıma alayım derken. Bırakın sen okulun bahçesine git, olur mu?
Bırakın sen okulun bahçesine git, biz geliyoruz.
Evet.
Bundan sonrasını arabaya aramam lazım. Burada.
Biz geleceğiz.
Ben şu an gidiyorum. Tadır ön kaldırıyorum.
Acaba şu an Prokuş'un babası ne yapıyordur?
Aynen bilmiyoruz.
Prokuş, okulun basketbol mu oynayalım? Tamam. Pro basketbol mu oynayalım? Sen çok canını sıkma Prokuş.
Evet. Şimdi farklı farklı turnuvalarımız var bu oyunda.
Prokuş'un motoruyla ön kaldıracağım ama kaldıramıyor. Ben de kendi araba motorunda kaldırmayı deneyeyim. Ama bisikletle kaldırılmıyor. Oo.
Ben yanlış so- sokaklara gidiyorum. Ay.
Okulun bahçesinde buluşalım, tamam mı Prokuş Mete?
Ben geliyorum geliyorum. Ben seni gördüm yanından geçtim.
O zaman ben yanlış yerden gidiyorum. Ya ön kaldırmak da dikkatini dağıtıyor insanın, değil mi?
Mert bak burası okul burası.
Biliyorum. Bak şöyle dikkatim dağılmıyor. Böyle. Ya abi. Ön kaldırınca ben şundan bir garip.
Prokez orada bekliyor.
Zaten motor düzeliyor. Prokuş. Okulun futbol sahasına git. Gidelim gel.
Prokez gelsene. Prokez.
Dur ben Prokuş'u sırtıma alayım.
Ben alırım.
Ben alacağım.
Basketbol tamam basketbol oynayalım.
İyi tamam. Sonra da futbol Prokuş, tamam mı?
Tamam mı Prokez? Basket sahası. Yüzme yapmışlar burayı. Dur.
Tamam.
Basketbol. Allah.
Hı. Ya.
Çok yukarı attın.
Hı.
Ay az daha giriyordu ya.
Ne oldu? Aa, birisi beni götürüyor.
Prokış.
Ha.
Prokış Mete size çok güzel bir haberim var.
Ne?
Hileyle merdivende basket atabiliriz. Çıkıp merdivene ne dersiniz?
Nerede ki merdiven? Aa, burada oturma sahaları var.
Şakalım iki. Hayır daha. Bakın şimdi basketimi izleyin. Nasıl be?
Ha, merdiven doğru. Hatta durun, ben şimdi basket atacağım. Lan Mert aferin ya. Bize puan verdi.
Yes! Ben attım.
Şimdi ben de atacağım.
Arkadaşlar basket attım. Ya. Böyle merdiveni öne koydum. Sonra hemen zıpladım, basket attım.
Ben de basket attım.
Şimdi böyle çok yakından.
Öyle atılmıyor bu arada. Yanlış, öyle olmuyor. Şöyle şuraya atalım.
Şöyle yapacağız o zaman. Bir tık uzaklaştırdım. Böyle oldu.
Daha dur, şu kadar yapalım. Böyle. Allah, yanlış yer. Şöyle. Tamam. Çık çık.
Aa.
Yok, bahçeye çıkarıyordum az daha. Ben basketbolu beğenmedim ya.
Oha.
Futbol oynayalım.
Oo, nereye çıktım? Basket potasına çıktım. Mete bak.
Gördüm gördüm. Yemek ya, nasıl becerdin onu? Ben de becereceğim.
Şimdi buradan basket atıyorum.
Ben de girdim. Allah.
Kim istek atıyor? Yo, Emi'yi kabul etmem. Ben Emi'yi sevmiyorum. Emi benim takipçim, onu bile bilmiyorum. Prokış gel bakalım.
Ben sağ... Aa! Aa, oraya çıkmıştım, düştüm. Neyse.
Prokış futbol dışına.
Tamam.
Gidelim. Sana zahmet olmasın Prokış.
Aldım. Ben koyuyorum topu. Siz ikiniz, ben tek.
Tamam.
Top koyulmuyor. Arkadaşlar topu koyamıyorum ben. Benim ekrandan izleyenler görebilir.
Prokış.
Ay, koyamadım.
Prokış ne oldu?
Ne dedin? O olamaz. Olamaz mı? Ne alaka? Olamaz yazdı.
Kim?
Pro kız.
Geldi.
Topu koydum.
Aa ben Prokos futbol sevmiyormuş.
Aa tamam.
Bak ben de basketbolcu yapamam. Ne yapalım?
Gel Prakaş o zaman.
İşte neyse saklambaç. Ben saklambaç yapıyorum.
Uçağa binip Prakash'ı gezdireceğim.
Ana.
Prakash dur sana zahmet olmasın. <laughs>
Şöyle bir tur daha yapalım mı? Çık yapalım. Bu uçağa gider.
Prakash beni bekle. <laughs>
Ben ulaştım uçak yerine.
Neyse artık bu şarı adamı değiştirdim abi. Bu şarı ne kardeşinizliğinden olmuştu.
Ben ulaştım.
<laughs>
Ben ulaştım kankalar. Ben gidiyorum uçak uçağın yerine.
Arkadaşlar kaç saatindeyiz? Yarım saate yaklaşmışız. Tamam.
Gerçekten mi?
yirmi üçüncü dakikadayız. Şimdi bir saat bir saat yapacağız, tamam mı Prakash? Videom. Bak bir saat içerisinde Brookhaven'dan ayrılmak yok. Söz mü? Söz ver bir bakayım. Söz ver YouTuber'ına.
Prokos. Söz.
Ya bu ne abi şurat?
Ben uçağa giriyoruz. Kanka hadi uçağa.
Dur ben bir adam gibi bir yüz yapayım.
Yüz mü ne alaka?
Yaptım.
Yüz.
Sözü mü?
Dur ben
Valizimi aldım, hadi gel.
ben de duyamadım.
Prakash gel. Neyse arkadaşlar. İşte sessiz konuştum. Fıtı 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 fıtı. Ben Prakash'a dedim ki şöyle dedim. Prakash. Şöyle dedim bakın Prakash bir yerinde dur. Prakash diye. Öyle dedim işte ben, değil mi Prakash? Değil mi?
Bakın bizden yanlış. Yanımıza değil sonuçta.
Ne oldu? Uçak düşüyor, paraşütü alın.
Uçak düştü abi.
Deprem oldu. Aman bana hiçbir şey olmaz. Ben zıpladım gitti.
Ben de wing. Ana! Ben yanlışlıkla tramboline düşmüşüm.
Aa!
Keşke tramboline düştüm.
Bırakış geliyor. Oha, nereye kadar uçtum? Join. Arkadaşlar bilmiyorsanız buraya bakın. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
Ha bir de ben neredeyim o, o nerede?
Neyse, hoşça kalın ve bay bay.